Arkadaşlar merhaba. Geek Ganimeti'ne hoş geldiniz. Bugün bu bölümümüzde sizlere daha yeni çıkışını yapan Destiny oyununun Collector's Edition'ı tanıtacağım. Çok güzel bir Collector's Edition. Her defasında gidip Collector's Edition'ları almıyorum ama bu Collector's Edition gerçekten çok güzeldi. Bungie'nin yaptığı oyunların Collector's Edition'ını ayrıca zaten takip ediyorum. Mesela örnek şurada Halo kafasını görebiliyorsunuz. Halo kafası ne lan? Master Chief kafası. <laughs> Master Chief'in kaskını görebiliyorsunuz. Onun da Collector's Edition'ı zamanında almıştık. Evet. Şimdi tablomuza geçmeden önce nasıl bir şey olduğunu size göstereyim. Şöyle hop. Tada! Evet. Gördüğünüz üzere güzel büyüklükte ve farklı tasarıma sahip bir kutu. Önümüzde Destiny logomuz var. Ve şöyle arkasını, ağır da var. Arkasını çevirdiğim zaman evet, görüyorsunuz içeriğini. Zaten içeriye şimdi masaya geçeceğim, tabloya geçeceğim. Orada daha detaylı bakış yapacağım. Evet, birazdan Destiny'de buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kutumuzu açacağız. Önce tabii şey olsun diye şöyle direkt kutusuna koydum. Direkt kutusundan başlayacağım. Evet, şöyle Amazon'dan gördüğünüz üzere böyle bir büyükçene bir kutuyla geldi ürün. Şöyle açalım. Amazon.com'dan satın almıştım ben bunu. Ön sipariş vermiştim. Bu şekilde geldi. Tabi burada bir sürü kağıtlar var. O kağıtlar şu anda yok. Çıkarmıştım. Evet, şöyle açalım. Evet, böyle bir bubble, baloncuklu şeyin içerisinde geliyor Amazon'dan. Amazon'daki yorumlarda hasarlı gelen ürünler olmuş. Bizimkinde umarım bir hasar olmayacak. İçerisinden göreceğiz hep beraber şimdi. Evet, bu şekilde bir kutudan ürünümüz geliyor. Evet, gördüğünüz üzere gayet hoş. Mukavva tarzı bir dokunuşu var. Ama böyle yumuşak. Evet. Şimdi bunu beraber, Destiny'le beraber masamıza dönelim. Evet. Şöyle ayarlayalım. Evet. Maket bıçağımızla kutumuzu açalım. Şimdi nereden açıyoruz? Bakalım. İlk defa ben de şimdi açıyorum. Evet, şuradan stickerlarımız var. Şu bölmede onu şöyle hafiften şöyle fıçık diye açalım. Bir de bir tane de şurada var. Onu da şöyle fıçık açalım. Evet, sonra bunu herhalde şöyle Ana, çıkaracağız. Evet ve Destiny bunu atalım. Evet. Vay. İşlemeli hem de. Çok güzel dokusu var. Üzerine logoyu işlemişler. Ön tarafımızda şurada yine kabartmalı bir Destiny logosu var. Şu noktada. Evet. Ön üst tarafı da oldukça güzel. Bakalım. Arka tarafında da şurada da yine bir logomuz var. Evet, bu biraz aslında oyundaki chestlere benzemiş. Chest açar gibi biz de bunu açalım o zaman. Şöyle. Evet. Üstünü kaldırıyoruz. Bakın, Ghost'u korumak için üst orta kısmına bir sünger koymuşlar. İçi oldukça güzel. Üst tarafı da güzel. Evet, bunu kenara koyuyorum. Ve beni Ghost karşılıyor. Evet, işte bütün bu Collectors'ın ana <laughs> alma nedeni, ana edinme nedenimiz bu Ghost arkadaşlar. Oyunda biliyorsunuz sizin yanınızda size eşlik eden Peter Dinklage'in, Game of Thrones'ta Peter Dinklage'in seslendirmesini yaptığı Ghost. Her Guardian'ın bir tane Ghost'u var. Bu bir bakıma Halo'daki Cortana gibi, Master Chief'in de Cortana'sı vardı. Yapay zeka gibi düşünebilirsiniz ama tabii Destiny'de hikaye farklı işliyor. Evet. Bizi direkt çok güzel bir malzeme içerisinde Ghost karşılıyor. Ghost'umuzu şöyle bir alalım, çıkartalım. Wow, ağır bayağı. Malzeme kalitesi falan çok güzel. Evet arkadaşlar, bakın. Malzeme kalitesi oldukça iyi. Ortası cam. Burası çünkü ışıklı oluyor. Yine şuralarından, ondan sonra şu kısımlarda ışıklar var. Görebileceksiniz. Bunları açacağım şimdi zaten birazdan. Boya kalitesi olsun. USB girişi var. USB'den şarj ediyorsun herhalde. Wow, USB'den bak, çok güzel düşünmüşler bunu. Çünkü bu tarz ürünlerde pilli olması insan bir süre sonra tabii şey yapıyor. Mesela pili öyle bir yere koyuyorlar ki açıp işte pili nasıl çıkaracağım, pille uğraşıyorsun bir ton. Büyük ihtimalle USB'den şarjı yapmışlar bunu ve bir iki tane modu var. Bu acaba şu an çalışır mı? Çalışıyor. Vallahi çalışıyor. Pili var demek ki. Evet, gördüğünüz üzere ışığımızı açtık. Peki sese nasıl ulaşıyoruz acaba? Peki sallayınca.
It isn't safe here, or even all that sanitary.
Aha! Evet, duyuyor musunuz arkadaşlar bilmiyorum ama hareket.
Fascinating. This place is littered with pre-Golden Age artifacts.
Süper! Çok güzel, evet.
This place is amazing.
It's amazing. Yani oyundan arkadaşlar direkt replikleri içerisine yerleştirmişler. Şurada hoparlörümüz var ve hareket ettiği zaman, hareket ettiği oyundaki sesleri direkt yapıyor.
Okay, you need to find some higher level gear. And some pants. You're definitely going to need pants.
Çok güzel. Evet.
Command decision. I am not going back in that box.
Çok güzel. Aynı şekilde <laughs> aynı şekilde tamam peki.
Grab everything that isn't bolted down. I'll keep an eye out for Fallen.
Tamam peki biz bunu kapatalım.
This place.
Evet, arkadan şurada mod yapmışlar. Modları seçebiliyorsunuz. Sadece ışıklı olarak isterseniz duruyor ya da sesli olaraktan kullanabiliyorsunuz. 1 ve 2 modu var. Şu tam sona getirdiğinizde de kapanıyor. Evet, USB'den şarj olayını düşünmeleri çok başarılı olmuş. Bu ağır ve çok güzel yapılmış bir malzeme kalitesi, çok güzel bir ürün olmuş. Gerçekten koleksiyoncuysanız yani keşke alsaydınız. Çünkü artık alamıyorsunuz. Ancak eBay'den alabilirsiniz. Ön siparişler bir anda tükendi ürünün. Bu arada şuraları da güzel bir yumuşak plastikten yapılmış. Gerçekten işçiliği çok güzel. Hani daha birçok şey Collector's Edition almışlığım oldu. Ama bundaki detaylar ve boya yani gerçekten hani bir figür kalitesinde, bir Hot Toys figür kalitesinde yapılmış. Bakalım negatif şey yapabileceğiniz bir yanları var mı? Şurada bir ufak tefek çizikler gördüm. Ama onlar herhalde artık o kadar da kadı kızında olur diyorum. Evet, oldukça güzel bir parça oldu bu benim koleksiyonum için. Şöyle yerleştireyim. Ve şuradan iki yandan tutma yeri yapmışlar arkadaşlar. Alttaki ürünlere, alttaki koleksiyon şeylerine ulaşmamız için. Bunu aslında böyle de belki sergileyebiliriz. Değil mi? Sergi için de gayet güzel düşünülmüş. Şunu şöyle yana koyalım. Atalım. Evet. Ve diğer güzelliklerimize ulaşalım. Evet, ilk güzelliğimiz bir defter. Bir günlük gibi yapılmış. Bunun içerisinde oyundaki silahları inceleyebileceğiniz çok güzel basılmış bir Arms and Armament diye adı geçen, adını verdikleri bir kitabımız var. Şunu şuraya içerisine yerleştirmişler.
Bakın şöyle bakalım. Evet, içerisinde karakter tasarımları, işte çizimler, nasıl yapılmış tasarımlar, onları gösteriyor. Silah tasarımları, silahların isimleri, oyundaki bütün silahların gördüğünüz üzere çok güzel anlatılmış. Hangi kaç kilo, ne kadar uzunluğu var gibi bütün özellikleri de burada. Oyundaki silahlarınızı tanımak istiyorsanız bu kitabı yanınızda geziyorsunuz. Evet, Preacher, Impulse. Oyunda çok tuhaf silah <laughs> isimleri var gerçekten. Bunları güzel nerede bulmuşlar? Merak konusu. Evet, gayet gördüğünüz üzere çok güzel. Vallahi harika. Çok da güzel basılmış. Tam bir böyle bir kütüphane kitabı gibi basılmış. Böyle eski kafada. Document no diyor zaten. Yani hakikaten böyle bir kütüphaneden çekip almışsınız gibi bir havası var. Bunu kenara koyalım. Şunu koyalım. Evet, bu güzelliğin kabı da gerçekten çok hoş. Derimsi bir hava veriyor baskısı. Bu böyle içerisine hani şey bile yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu Armazen veya işte şu ekstraları çıkarıp atıp içerisine kendiniz defterinizi koyup veya kitabınızı koyup bununla gezebilirsiniz. Kendi not defterinizi falan bunun içine koyabilirsiniz. Oldukça keyifli bir yüzeyi var ve arkadaşlarınıza hava atabilirsiniz. Evet, bunu da şöyle kenara koyalım ve içerisinden çıkanlara bakalım. Neymiş? Bir notumuz var. Evet, burada ne diyor? Hikayeyle ilgili ondan sonra bir açıklama var. Bunu geçiyorum. Evet, posterler, postkartlar var. Bu Rusya'dan ilk bölümde, oyunun ilk bölümünden postkartlar var. Freehold'u gezin diyor. Planet Mars'tan bir postkartımız var. Yine dünya üzerinden bir postkartımız var. Arkası falan çok güzel yapmışlar. Böyle hafif eskitilmiş bir de. Sanki yani ta geçmiş zamandan kalma izlenimi yaratıyor. İlk insanlar uzaya açıldıklarına, Traveler sayesinde uzaya açıldıkları dönemden. Evet. Çok güzel. Venüs'ten. Venüs'teki şehirlerden. Böyle Venüs'ten kart göndermişsiniz gibi. <laughs> Çok çok güzel olmuş. Bu neymiş? Oo! Yoksa evet. Harita. Oyundaki yapabileceklerimizin bir haritası arkadaşlar. Böyle bir yumuşak, hafif, derimsi bir kağıda basılmış. Tuhaf bir kağıda basılmış hakikaten.
Oldukça kaliteli. Böyle elinizde sanki bir altında böyle bir lastikimsi bir şey varmış gibi oluyor. Bir sanki silikon veya plastikmiş gibi. Çok hoş bir kağıda basılmış. Bunu böyle duvara direkt çerçeveletip asabilirsiniz. Evet, bu da gezebildiğimiz Destiny dünyasında yer alan gezegenleri görebiliyoruz. Bayağı da gezegen var gördüğünüz üzere. Bunlar bir zamanlar bizimdir diyor şurada. Evet, tekrardan geri alacağız onları. Çünkü biz Guardian'ız. Evet. Şunu da katlayalım. Şurasında logosuyla beraber. Arkası da sanki böyle karalanmış gibi. Evet, çok güzel. Bu neymiş? Bu herhalde kodlar. Şuna bakalım bir. Evet. Burada gördüğünüz üzere metal case Destiny oyunumuz var. İçini açalım. Evet, içerisinde diskimiz bulunuyor. Destiny diskimiz. Onun dışında kodlarımız bulunuyor. Bu case ile beraber, yani bu Collector's Edition ile beraber duyurulan DLC expansion, iki tane expansion var. O da beraber geliyor. Onun kodları var elimde. Onları tabii ki size göstermeyeceğim. Evet, oldukça güzel bir, şöyle de yapalım. Destiny metal case'imiz bulunuyor. Şunu kapatalım. Şöyle koyalım. Evet, başka nelerimiz varmış? Ghost için evet, tahmin ettiğim üzere ve size de söylediğim üzere USB kablosu vermişler. Bir de USB kablosu vermişler abi. Çok iyiler ya. Normal USB kablosu <laughs> falan vermez kimse. Evet, Ghost'u nasıl kullanacağımız dair içerisinde bir de kullanım kılavuzumuz var. Ve USB kablomuz var Ghost'u şarj etmek için. Evet, bunu da Ghost'un yanına koyuyorum. Başka ne var? Bu kadar mı lan? Evet, bu kadar. <laughs> Bu kadar mı? Şurada mühürlü kapalı bir zarf var. Bu zarfın içerisinde ne olduğunu bakalım. Bir de ona bakalım en son ve bitirelim. Yeah. Vay. Bunu sevdiğiniz bir şeyin üzerine diktirebilirsiniz annenize. RS1. Bu ilk herhalde Mars'a giden ve Traveler'la karşılaşmamızı sağlayan oyunda roketin şeyin, uzay aracının ismi RS1. Mars'tan böyle karton bir görüntü. Mars'a ilk giden uzaylılardan. Bunlar ne lan? Aa, İlginç. Traveler'ın ilk herhalde uzay fotoğrafı. Nasıl tutacağımı bilemedim. Şöyle tutacağım herhalde. Röntgeni gibi. Şöyle ışığa falan tutarsan belki. Evet, ilginç. Bir sticker'ımız var. Rus sticker'ımız.
Evet ve bir tane daha bilinmeyen, tanımlanmayan cisim alakalı olaraktan bir şey. Bunlar çok hani böyle yani olmasa olurmuş. Bunlar çok önemli değil. Evet. Bunları kapatıyorum. Şunun içerisine koyuyorum geri. Bunlar çok da bence matah değil. Ama bu koleksiyonun, şunları hepsini yerine koyayım. Bu koleksiyonun en değerli parçası arkadaşlar kesinlikle şu arkadaş. Evet. Bu arkadaş için zaten aldım bu koleksiyonu. Ve yani bu gerçekten çok güzel. Bunu omuzuma koyup gezebilirim. <laughs> Guardian'ım Guardian'ım diye gezebilirim. Gerçekten çok kaliteli bir iş çıkarmışlar. Işıklı olması, sesler çok güzel. Evet, koleksiyonumun en güzel parçalarından biri olacak Geek Ganimeti'min. Evet arkadaşlar, şunları toparlamak lazım. Ama kaba itibariyle başka bir şey bakalım kalmadı. İçerisinde yine Destiny logomuz var. Oldukça güzel bir kutuda geliyor. Bu kutuyla zaten bunu saklamak lazım. Bakın kutu gerçekten kaliteli bir iş yapmışlar kutu olarak. Herhangi bir zarar bende çıkmadı çok şükür. Ama çıksaydı Amazon benden ayvayı yemişti. Evet. Şunu şuraya koyalım. Bunu da üstüne koyalım. Ve Ghost'u bir daha açalım. Ghost'la beraber size hoşça kal diyelim. Ghost. Ha, ne yapıyoruz? Gidiyor muyuz? Maceraya mı gidiyoruz? Maceraya atılıyor muyuz? Ne yapıyoruz?
Fascinating. This place is littered with pre-Golden Age artifacts.
Fascinating. Hadi be. Vallahi mı? Nerede lan?
Fascinating. This place is littered with pre-Golden Age artifacts.
Bence de. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir Geek Ganimeti'nin daha sonuna geldik. Bir dahaki Geek Ganimet'inde inşallah farklı bir figürle Ganimet alanından sizlerle buluşacağız. Bizi beğenin, sevin, abone olun, kanalımızı destekleyin ki sizlere daha fazla Geek Ganimeti getirelim. Evet, şimdi Ghost'umuzda size hoşça kal diyoruz. Evet Ghost, ne diyorsun? Kim? Bu kadar mı? Bu mudur?
Fascinating. This place is littered with pre-Golden Age artifacts.
Evet, buraya diyor. Dolabı diyor. Dolabı diyor arkadaşlar. Dolap dolu. Daha neler neler neler. Görüşmek üzere.